Evet, proje açılıyor. Açıldı. İlk önce benim ekran boyutunu ayarlıyorum. 2, 2, 3, 0, 130. Tamamdır. Şimdi layer'dan rengini ayarlayacağım. Şöyle bir şey olsun. Tamam, gayet güzel. Şimdi time map'i koyacağım. Çizimleri öncesinde yaptım. Time map hızlıca. Time map, time map. Nerede bu time map? Lan <laughs> göremiyorum. Çok stres yaptım. Tamam. Time map'in ayarlarını yapayım. 8'e 8. Tamamdır. Burada tamam. Şimdi buna bir bu layer artık bir time map layer'ı oldu. Bizim ana layer'ımız bu olacak. Time map'i ellememek için. Şimdi şuradan karakter idle, tamamdır. Bu bizim karakterimiz olacak. Veririz. Platform. Tamamdır. Platform eklendi. Max speed falan. Tamamdır. Buna bir scroll to davranışı ekleyelim. Hemen, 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 hemen. Scroll to. Tamam. Şey. Hadi tamam. Şimdi Tarık <laughs> ya çok vakit kaybettim saçma sapan. Time map'i, haritamızı düzenleyelim ilk başta bir. Tamam, harita basit bir harita olacak. Şöyle. Şöyle. Niye altını koyuyorsam? Onu hiç kullanmayacağım. Sadece şöyle bir platform olacak. Platformer oyunu. Basit. Bismillah. <laughs> Ya. Şöyle biraz yukarı çıksın. Buradan aşağı insin. Buradan iyice yukarıya çıksın. Ama çıkamaz ki zaten. Şunları sil, saçma sapan. Saçma sapan hatalardan kaybedersem çok sinir olurum bu arada. Epey aşağı düşsün şimdi. Buradan ne yapacağını bilemesin oyuncu. Buradan böyle gitsin. Düşmanlar ekleyeceğim. Target market. Turret de diyebilir. Bilmiyorum tam olarak ismini. Böyle bizi takip eden şeyler olacak. Hop. Buralara genelde düşman eklenecek. Son olarak şöyle minik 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 aralardan düşünecek çıldıracağımız yerler. Tamamdır. Şöyle basit bir parkur oldu. Burası bitiş olur, burası gidiş olur. Tamam, şimdi bir şunu bir kilit yapalım. Anaya geçelim. Hop.
Şuraya üf, niye buradan ekliyorsam resim, target, target, heh, target, target'ımızı ekleyelim. Target Beveristan Turret. Ya yanlış söylüyorum, <laughs> tamam. Şey yapmayın sakın. Yani kızmayın. Tamam. B project buradan linear değil de point'i seç. Tamam. Point'i de seçtik. Bir tane mermi çizelim buraya. Mermiyi de hazır yapmayayım yani. Zaten kısacık bir şey. Mermi. Alan boyama yaptım. Şöyle. Tamam. Ya resize ne? Heh, tamam. Çok hata yapmaya başladım. Bekle, point'i alayım. Şöyle koyayım. Tamam. Tamam, mermi burada. Mermiye birkaç beverage ekleyeceğim. Bullet. Bu şey mermi işine yarıyor. Zaten isminden de anlayacaksınızdır. Bunun 100 yapalım. Bir de şey, layout'un dışına çıkınca, map'in dışına çıkınca yok etmeye getireyim. Kulağınız sağır olduysa özür <laughs> dilerim bu arada. Tamam, bunu getirdik. Enable. Ben ne bekliyorum? Tamam. Şimdi çok kısa kodlar. Of. Start. Tamam, start layout. Buradan şimdi bu target'ın neye ateş edeceğini bilmesi gerek. O yüzden kill add object target diyoruz. Karakterimizi seçiyoruz. Artık neye ateş edeceğini biliyor. Şimdi target'ın hangi objeyi oluşturması, eğer ateş ediyor ise şey, target spawn another object mermi image point 1 yapalım. Tamam, ateş edeceğini söylüyor. O image point'te şu şekilde anlatayım bir yandan da. Buradan işte merminin nereden çıkacağını soruyor bize. Biz buradan çıksın diyoruz. Ya da üf, saçma sapan ayrıntıya niye takılıyorsam. Heh, bir altı olsun. Neyse, bir kere başladık. Hop. Tamam. Şimdi benim bir tane robot, bekle bir dakika. Bu tile map'i şey ekleyelim. Solid. Yani katı bir cisim olduğunu söyleyelim ki bilgisayar onu anlasın. Tamam, şimdi benim bir de bir şey daha var. Uf, yanlışlıkla şeyi mi açtım ben? Öf. Neyse. Robo. Bu yetişmeyebilir bu arada. Beverage.
Platform. Tamam. Tamam. Şimdi bu şey enable, disable. Hayır. Enable. Oh. Ya ben ne yapıyorum? Tamam. Şimdi bu bot olacağı için, bilgisayar olacağı için kontrolü kapattım. Şimdi büyük kod yazacağız burada. Sınır 1 yapalım. Sınır 1. Şöyle uf. Ne yapıyorum ben? Bunu 0'a 0 yapalım. Tamam. Ve sonra bunu boyayalım. Tamam. Çok iyi. Arkada şeyi açtım yanlışlıkla. İsmini bilmediğim bir tarayıcıyı açtım. Evet, ismini bile bilmiyorum. Hiç kullanmadım. Sınır 2. Tamam. 0'a 0. Tamam. İşte budur. İşte budur. Aa, ben grid'i açmamışım. Bu grid bana lazım olacak. Şeydi, bunları hallederken. Tamam. 32'ye 8 mi yaptım ben? Ay, 8'e 38. Ne? <laughs> Neyse. Şimdi her karaktere özel bir variable ekleyeceğim. Allah, çok az sürem kalmış. Yön. Yön yön. Tamam. Yön. Robo. Compare ay compare object. Allah'ım, bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Eğer 0 ise robo 0 ise simple control sola mı gitsin? Tamam, 0 ise sola gitsin işte. Eğer 0 ise ve sınır 1 sol tarafta olsun. Tamam, sınır 1 dokunuyor ise şey robo yönü karakter set value'ye yönü 1 yapsın. Tamam, aynı şeyi şimdi 1 için yapacağız. Uf, iç içe mi yaptım ben bunu? Hayır, hayır. Çok saçma sapan hatalar yüzünden çok vakit kaybediyorum. Tamam. Tamam. Abartmana gerek yok. Sakin ol. Hop. Tamam. Şimdi bunları animasyonlarının küçük ayarlamalar yapacağım. Ses efekti ayarlamadım. Sıkıntı olur mu? Yok, olmaz. Olmaz değil mi? Yani olmaz. Allah, bu ne? Üf, error meror veriyor. Allah bilir ne yaptım ben şimdi. Üf, tamam, oyunun bir kısmı bitti. Şimdi spawn noktası gibi bir şey mi yapsam?
Şimdi tamam. Oyunun temel makineyi bitti değil mi? Aa, hayır, bitmedi, bitmedi. Yani temel makine bitti de harita yapmadın sen daha Taha. Tamam. Buraya koy. Hop, buraya koy bir tane. Düştüğünü sürpriz olmasın şimdi. O zaman oynanmaz duruma gelir. Hop. Hop. Tamam. Targetlardan bir tane de buraya koy. Aa, ben daha şeyi yapacağım. Eyvah eyvah. Bitişi yapacağım. Add layout. Hı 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 hı. Tamam tamam abi. Eyvah eyvah. Hayır, yetiştiremedim. Oh, beceremedim. Evet. Şimdi diyeceksiniz ki timer yok oldu. Timer nerede falan diyeceksiniz. Arkadaşlar benim kullandığım kayıt programı ücretsiz versiyonu. O yüzden en fazla 10 dakika çekebiliyorum video. Ama herhangi kodda da bir değişiklik yok. Zaten kötü oldu. İşte hiçbir şey yok. Şimdi ben size olacak hataları <laughs> söyleyeyim. Bu şeyi göremeyeceğiz. Bu robotu göremeyeceğiz. Çünkü bu sınırlara dokundukça yön değiştirecekti bu robot. O olmayacak. <laughs> Söyleyeyim. Bir bu hata var. Bir de çok eksik var. Ölemiyoruz. Evet, ölemiyoruz. O da var. Açalım oyunu bir. Biliyorum çünkü yani olacakları. Şuna bak, idle şeyimiz bile. Hop. Neyse, en azından oynadan mesela al işte. En aşağı düştük. Al. E işte. Oyun. Yani oynanabilitesi çok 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 az. Şuna bak, şunlar gözüküyor. Robot yok. Bu arkadaş vurunca ölmüyoruz. Düşünce <laughs> ölmüyoruz. Yani beceremedim. Neyse ama güzel bir deneyim oldu benim için. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.